Koç burcu hoş geldin. Kanalıma sefalar getirdin. Umarım iyisin. Haftalık bakımınla devam edeceğiz. Bakalım haftanda neler var? Şurayı şöyle bir toplayayım. Hangi destelerimi alayım bir bakayım. Pencerem açık. Dışarıdan sesler geliyor olabilir. Lütfen bunun kusuruna bakılmasın. Peki klasik aldım, eril dişil aldım. Şöyle haftayı süsleyecek bir şeyler istiyorum. Rumi'nin devamını alalım elimize gelmişken. Şunu alalım. Peki haftana bir mesajla başlamaya ne dersin? Haftana bir mesaj alalım. Onu da Rumi'den alalım. Diğerlerini normal dizelim. Hadi bakalım. Bir mesajla başlıyorum. Koç burcu. Asaların beşlisi, gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır. Şimdi tabii bu egodan kaynaklı, gururdan kaynaklı bir takım bozuşmalar, restleşmeler yaşanmış olabilir, yaşanıyor olabilir. Tabii tek senden taraf olmayabilir bu durum. Yani evet tamam ben parçalayabilirim ama karşı taraf, karşı kişi, durum her neyse bu enerjiyi yenmediği sürece ben başarıya ulaşamam diye düşünüyorsan yanılıyor olabilirsin. Aslında burada yine de ego yapıp, hırs yapıp rekabete girmek var. Ne hikmetse. O hikmette de o rekabet ortamındaki kişileri alt edeceğinizi işaret eden bir durum var. Sanki burada işte mütevazı olmak, nezaketli olmak, iyi düşünceli olmak, iyi niyetli olmak gibi hallerden dolayı işte o rakiplerini eleyeceksin. Peki. Evet, şimdi kahve falımıza bakalım. Yani hukuki engeller, davalar böyle bir şeyden de bahseder, kalkıyor diyebiliriz. Bir bakalım.
Şimdi çoğu gitti azı kaldı derler ya, öyle bir durumun olabilir. Fakat ben daha çok bu küçük küçük toplanan görüntülerin sizde bir şeylerin halen yer ettiği, kalbinde halen bir huzursuz etki yarattığını düşündürdü. Öyle bir his aldım. Yani işte birazcık buluttan nem kapıyor da olabilirsiniz bakın. Kuruntu, vesvese diyoruz ya, bunlardan kaynaklı bir takım içine dert ettiğin şeyler olabilir. Yüreğinden, kalbinden bu enerjiyi söküyorsun. Yani bu hangi sebeple olursa olsun yollar kesik kesik çıkmış. Yani iş hayatına verilmesi gereken zorunlu bir ara mı? Kısa bir işsizlik dönemi mi yaşıyorsun? Olumsuz bir duygusal döngüye mi girdin? Bakın bunları alt edeceğinize şüphe yok diyebilirim. Çünkü bunu getiren yukarıda bir zümrüdü anka kuşu gelmiş bulunmakta. Hem de koç başlı gibi geldi. Çok değişik. Ya bu küllerinden yeniden doğmaktır. Bilirsiniz. Bu tekrardan kendini bir şekilde yaratım gücü vardır ya, onu kullanmaktır. İlhamdır. Yani perdenin diğer tarafına geçmektir. Belki biraz sahnede olmaktır gibi gibi. Yani bunlardan kaynaklı sen bu sıkıntıları zaten aşacaksın. Bir bayan, bir erkek enerjisi. Erkeğin elleri arkada böyle bağlı gibi duruyor bakın. Bayan da ona böyle bir şey sunuyor. İşte çiçek gibi, tepside bir şey gibi. Bayan gayet görkemli saçlara sahip, upuzun bir saçı var. Yani şimdi uzun olması mesafece ya da fiziken uzak olmanız, bir yolculukla bir araya gelinmesi vesaire, bu enerjiler var. Ya da uzun zamandan beri birlikte değiliz, görüşmedik gibi gibi. Burada o tabakta sunduğu enerjiyi, yani siz bir bayan enerjisindeyseniz, yani erkeğin almayacağını, reddedeceğini veya herhangi bir sebepten dolayı onu değerlendirmeyeceğini düşündüğünüz bir fırsat sunmuş olduğunuzu hissediyor, görüyor, biliyor olabilirsiniz. Anlatabildim mi? O veriyor, o alıcı gibi değil. Fakat işte dedim ya, burada bir yanılsama devreye giriyor. Çünkü erkek enerjisinin elinde de arkada sakladığı çiçeği var. Onun için elleri arkada. Anlatabildim mi? Şimdi tabii bura böyle bu şekilde detaylandırdım. Ama olacak ki şöyle bir şey yani söyleyeyim. Yani nasıl diyeyim? Bunu herhangi bir eril dişil üzerinden yorumlamaya da biliriz. Bir yerden bir şey bekliyorsundur olumlu. Sen ona farklı anlamlar yüklemişsindir gelmeyen haberlere, olmayan bir takım durumlara.
Gönlünü ferah tut. Böyle olmak zorundasın. Bu kendini belki kandırmaca değil. Bunun haricinde bir şeydir. Bunu yapman lazım çünkü elinde ayan beyan bir çiçeği var. Saklaması gerektiği için arkasına koymuş, sürpriz yapacak gibi. Anlatabildim mi? Yani şu an sen şu elindeki ona sunduğun şeyi almıyor gibi görüyor olabilirsin. Yani bir reddedilme korkusu yaşıyorsun belki. Terk edildim anlamına çektiğin bir şeyler olabilir belki, olmasın. Peki. Eril dişil fark etmiyor tabii ki yani. Belki de sen bir erkeksin, karşıya bir şeyler sundun. Cevap gelmiyor ya da herhangi bir şekilde yanıt yok. Değerlendirmeleri yanlış yapmayın. E harfi çok büyük. Evinizle alakalı da olabilir. Çatılar, çatılar, çatılar. Pencereler, pencereler. E harfini çekerek götürüyorsunuz. Yardımcılarınız var. Ev içi değişiklik, ev taşıma, başka bir durum. Yani böyle güncelleyeceğiniz bir şeyler var. Hemen şuna da bakayım. Biz ne güzeldik, biz çok iyiydik, biz geçmişte gayet mutlu, keyifli dönemler yaşadık. Ve ben şu an onları düşünerek üzülüyorum. Gözyaşı döküyorum. Duygusallaşıyorum dediğim bir noktada olabilirsin. Tabii benim hayatımda duygulara yer yok. Ben daha çok madde dünyasında hırslandım ya da evet öyle görünüyorum ama içimde tabii kopan fırtınalar küçük gözükse de büyük aldığım yaraları kapatmaya çalışıyorum enerjisi var. Karanlık bir şeyle uğraşıyorsun. Senin için yarım kalmış. Netliğini bilmiyorsun. Ne olacağını bilmiyorsun. Bu yüzden dolayı böyle bir perişanlık olur ya. Ama işte o enerjiyi yıkıyorsun. Çünkü yani kum gibi düşünün. Kumlardan bir şeyler yapmışsınız. Alttan akıyor bu kumlar. Sen yaptıkça akıyor. Sen yaptıkça bunu şekillendirmeye çalıştıkça akıyor. Bu noktada yani o olan olur. Hani olmayan olmaz. Şu anda kalmalısın belki. Geleceğe bakmalısın belki. Çok geçmişinle uğraşmamalısın. Bir şeyleri illa tamamlama enerjisine geçemeyebilirsin. Burada bu var. Maddi yönden de boynunuza takılı böyle şeyler var. Nedir o? Çeyrekler falan olur ya, beşi bir yerde falan. Tabii bir durum için karlı sayılacağını anlamını taşıyor.
Telefonumun şarjına bir bakayım da. Gece taktım, sabah baktım. Halen %17. Nasıl olabilirdi? Çok ilginç. Olmamış. Sonra tekrar taktım. %33'e ulaşabildik. Bakalım. Bir sorun çıkacak mı? Açılımımızı yapabilecek miyiz? Şuraya da bir deste alayım. Bakayım. Şimdi sevgili dostlar, sahip olduğunuz bir şeylerin arkasında böyle mutlu şekilde göründünüz. Yani parasal bir şeyden memnuniyetin var diyeyim. Bu garantili bir iş gibi, garanti yani uzun vadede sizi soluklandıracak bir şey gibi, mutlu edecek bir şey gibi. Yani sonunda elde ettim, sonunda oldu enerjisi var. Bir tılsım kraliçesi var. Şimdi ben tabii aşırı lüks Harcamalar da olabilir. Bu arada haftalık bakıyoruz ya. Birazcık bakıyorum şöyle. Şimdi kurak bir geçmişim var. Bu yadsınamaz bir gerçek gibi. Bunu aşabilmek istiyorsun. Verimlilik istiyorsun. Fiziksel, ruhen bir beslenme istiyorsun. Fakat motive araçlarına olsun ya da seni olumlayan şeyler olsun, hayatında bir parçası çıkmış gibi. Burada işte geçmişinle bağlantılı olan bir şey ortaya çıkmış. Yani orada tamamlayamadığın bir enerji veya bazı kültürel, dinsel farklılıklar veya başka bir farklılıktan dolayı bütün olamama hali var. Yani ilişkisel olarak düşünmeyin. Belki inatçı fikirler, sabit fikirler, iş yerinde o kişiyle anlaşamamak, farklı farklı durumlardan dolayı yani böyle bir olayı ele alamıyorsunuz. Bir böyle hep kendini kapatıyorsun, kendini gösteremiyorsun. Sınırlı bir enerjide ortamına ayak uyduruyor gibisin. Peki böyle şimdi ne yapacaksınız? Ne oluyor? Nereye gidiyor? Bu kartlar diyor ki yaratıcı ve asil bir ruha sahipsin. Bolluk, verimlilik ve zenginlik zamanı geldi. İnkar enerjisinden çık. Neyi nasıl, ne şekilde hayatına almak istiyorsan o şekilde iste. Ya bastırma, reddetme. Çünkü ne çıktı biliyor musunuz? Evet, para, maddesel hırslanmalar. Bakın burada yine öyle. Ama ne istiyorsun? Bana kalırsa çıkan şeylere göre aşk hayatım düzelsin. İlişkisel bir canlılık gelsin, ruh eşim gelsin, dünya evine gireyim, evleneyim veya var olan şu ilişkimi düzelteyim enerjisinde çıktınız. Oradaki bir sıkıntıdan dolayı iş hayatınız, maddesel hayatınız da etkilenmiş gibi. Çünkü hayatınızda aşkın getirdiği bir iyimserlik hali yok. Bunu kullanabilme halin olmadığı için aslında hep duygusal boşlukları maddesel şekilde tamamlamaya çalışmışsınız ve bundan dolayı sıkıntılar var. Değişim var, değişim var, aşk mektupları var ya da kalbini ateşleyecek, aşklayacak bir şeyler var ve böylece sen tekrardan Zümrütü Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğuyorsun. Başka bir zaman, başka bir yerde karşılaşmalıydık. Engellerimiz var. Çağıran enerjiler var bu ara. Çok yüksek. Hissedebiliyorsunuz. Belki de hissedemiyorsunuz. Şimdi burada birazcık pişmiş aşa su katanlar var gibi. Arayı belki bozmaya çalışanlar var gibi. Yani Baktığımız zaman bu insan pencerenin diğer tarafında kalmış gibi. Siz biraz çekilmiş gibisiniz. Böyle gölgenizi bile, bile arıyor gibi. Yani bir gölge, bir oradan sizden bir ses, sizden bir soluk, bir nefes, bir şey arıyor bu insan. Eski günlerinizi arıyor gibisiniz siz de bu insanla. Sevecen, sevgi dolu bir tarzı çıktı bu aralar. Pek bir cana yakın, pek bir samimi. Çifte kumrular gibi olabilirsiniz aslında. Fakat işte görüş farklılıkları, din, kültür gibi ögeler, bunlardan dolayı bir sıkışma enerjisi olabilir. Belki farklı bir ülkede, farklı bir kafa yapısında belki de öyle değilse bile. Kalbini dinliyor bu insan, sana doğru şu kapattığı perdeyi aralıyor. Peki, böyle. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.